Reklamın bir çeşidi de kendi kendinin tanıtımını iyi yapmak. Kimi hayatını anlata anlata bıktırır, kimi patlatır gülmekten, kimisi de ağlatır adamı. Şimdi Sultanhamam'dayız. Karşımızda çekirdekten yetişme bir reklamcı var. Aman dikkat, çarpılmayın.
Şş, bana bak. Müşteri geliyor, hazır ol. Devam et, başla.
Ah! Ah! Adama ne olmuş? Adama ne olmuş? Bu adam çıldırdı mı? Bu adamın hali ne böyle? Gel, gel, bak, acı, al. İki tane yüksek okul, iki tane fakülte, tekstil mühendisi ol, gömlek yap, sonra burada bağıra bağıra at. Olur mu bu? Kadere bak, kadere bak. Yetiş, sen de al, sen de al. Anne sözü dinlemedim. Annem bana tüccar olamazsın oğlum dedi. Olduğumda ne oldu la kafa? Aa! Aa!
Çok kalite mal abla, çok kalite mal, sakın kaçırma. Kaç para kardeşim bunlar?
Abi bana gösterme abi. Bana gösterme, ben mahvolmuşum abi. Götür abi, götür.
Bak gördün mü işte, adamcağız tabii batmış.
Götür. Kardeş hayır diyorum, %100, %100.
Ticaret böyledir, çok çok kötü bir şeydir. İki tane alacağım, ikisi 5.000 olur mu?
İki tane oldu abi, at oraya parayı, para mühim değil. Mühim olan insanlık, hayır.
Tamam, ben iki tane alıyorum.
Hayır.
Çok ucuz vallahi, ben de iki tane alayım.
Al bacı, al bacı, götür bacı, götür bacı, anam bacım kardeşim.
Buyurun.
Sağ ol, aa, paraya bak.
Ben dört tane alıyorum.
Al abi, Allah razı olsun abi. Al şeker abicim, al. Allah bereket versin abi. Ah, ablalarım, abilerim, abilerim, Allah sizi inandırsın. Tanesinde 2000 lira zararına.
Bu fırsat bir daha ele geçmez.
Gel, gel.
Abi böyle fırsat ele geçer mi ya? Sen deli misin? Yumul Allah aşkına. Bunlar Beyoğlu'ndaki mağazalarda 60 bin lira ya.
Yok ya.
Bana ne ya? Ben dört tane alıyorum ya. Parayı koyuyorum.
Al abim, abim koy abim. Bari sizin yüzünüz gülsün. Biz batmışız abi. Mağazalarda 60 bin lira, burada 10 bin lira. Al.
Ablacığım al sen şu maviyi al.
Onu önce ben görmüştüm.
Aa, ben gördüm ayol.
Hayır, ben gördüm.
Yapma, yapma, malı çekiştirme. Biz zaten mahvolmuşuz, bırak. Sen de bunu al bey baba. Ne kadar babama benziyorsun, al. Alın lan, alın lan.
Ben bunu alıyorum kardeş.
Al kardeşim, al abicim, al.
Eyvallah.
Yağmala, yağmala, yağmala fakirimin malını.
Buyurun abi.
Al, al. Görme garibimi hor, malı alan parayı tezgahın üstüne kor. Alın, bitirin, bitsin artık, bitsin artık. Hor görme garibi, siz alın ki ben de kurtulayım.
Ablacığım sen şu kırmızıyı da al. Vallahi çok güzel ya. Değil mi abi?
Abi, sevabını 2000 lira
Al.
Allah aşkına bak abi sana bu çok
vereyim mi?
Allah razı olsun, vur.
numara değil. O zaman bu daha iyi gider, bu 3 numara.
Sen de vur. Ben düşmüşüm, sen de vur.
Allah aşkına.
Ah, ah.
Buyur abi, ben de şunu alayım.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Güle güle abi.
Vallahi billahi ya, deli misiniz ya?
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevgiliyi, verdi Mu? Dünyaya doymadan geçip gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Aa, bıktım artık. Ağlama be abla be, ağlama abla.
Ah canım kardeşim.
Abla ağlama, Allah sana muradını vermiş, eşini buldun sen.
İnşallah.
Allah bana da cezamı vermiş. 50 tane satıyorum, 200 bin lira zarar ediyorum. Ben yapmışım, sen üzülme abla. Anne sözü dinlemedim. Rahmetli annem dedi, yapamazsın bu işi dedi, gene yaptım.
Ya perişan etme bizi kardeşim be, perişan etme be. Buradan kaybettiklerini başka yerden kazanırsın. Ne yapalım be?
İnşallah, inşallah.
Şunları da alıyorum ben. Baba sen şunları da al Allah aşkına şunu.
Al abi. Al abla.
Abla sen de al ya.
9 tane oldu.
Alın
Bir de bunları
Alın,
abicim ya.
alıyorum.
alın, alın, Allah razı
Ha.
Eltimi görümcemi,
olsun.
Koy baba koy koy
Doldur abi.
annemleri.
koy.
Doldur abi.
Koy abla bir tane daha al.
Doldur burada.
Alayım düşenleri de alıyorum.
Allah aşkına bir tane daha al ya. Ayıp ettin, çocuk batmış,
Konuya komşuya.
Hay Allah razı olsun abi.
mahvolmuş ya.
Vallahi öyle. Al
Perişan
Allah razı olsun
kardeşim.
çocuk be.
abi.
Al.
Eyvallah abi, Allah sizden razı olsun.
Helal olsun.
Hayırlı
Helal olsun.
Sağ ol.
işler baba, hayırlı işler.
Allah cümlenizden razı olsun.
Hadi güle güle.
Allah bereket versin. Allah razı olsun sizlerden. Kabrinde rahat etsin rahmetli annem.
Ulan senin annen öldü mü be?
Bırak ulan gırgırı bir sigara ver. Ben ölmüşüm burada. 15, 20, 30, 20.
He.
Aynalıydın ha.